Dağıtacağım orayı. Hale bak. Böyle mi baktılar sana? Ya ne tembih ettim ben onlara?
Ben saldım abi. Toparlarım. Döndüm ya. Sahi. Şoförün yanında soramadım. Sen niye beni apar topar çağırdın?
Geçelim de içeriye. Konuşuruz.
Bunlar kim ya?
Filmciler. Bunlara da bir yüz verdik ya. Kuyruk gibi ayrılmazlar peşimizden. Arkadaşlar böyle fotoğraf çekmeyin her yerde ama. İnin aşağıda bekleyin.
Adam tuttum. 4 aydır bekliyor garda. O haber verdi. Lütfen dedim. Ne olur iner inmez gazinoya dönmesin.
Son görüşmemizi hatırlasana abi. Sana mı dönecektim?
Tabii ki. Tabii ki bana dönecektin. Bekledim seni. Aradım, yazdım. 4 ay. Ama biliyor musun? Artık tükendim Kenan. Bitap düştüm.
Gelme o zaman abi.
Merak etme bu son. Hem planım filan da kalmadı artık. Son kez soruyorum. Geliyor musun? Yardım edeyim dedim, daha beter oldu. Bırak telafi edeyim dedim, müsaade etmedin. Ben de insanım Kenan. Bu kadarı kafi. Yeter. Son kez soruyorum bak, dönecek misin evine? Vazgeçiyorum diyorum. Bir şey desene. O zaman unut bizi. Neydi? Kenan Birkan. Eğer evin burasıysa artık, aileni de buradan bul. Çünkü artık bir ailen yok.
İlk ne zaman İstanbul'a geldiniz Ramiz Bey? Serüveniniz nasıl başladı?
İlk 1971 yılındaydı. Arkadaşlar biraz müsaade edin. Bir saat sonra devam edelim. Geç otur konuşalım çocuk.
Ne oluyor ya? Nasıl giremem ben her zaman müşterisiyim ben ya.
Bütün masalar dolu birader.
Yasak.
Bütün masalar dolu birader.
Ama her yer bomboş. Çıkarma, çık dışarı.
Hatırladın mı? Seni de almamışlardı ilk geldiğinde. İstanbul'un en baba, en tepe yerine götür demiştim beni. Niye geldik abi buraya dedim. Bu masaya baktın şöyle bir. Hatırlıyor musun ne dedin? Benim olacak şeye alıcı gözüyle bakmaya.
Benim olacak şeye alıcı gözüyle bakmaya. Ne oldu çocuk? Söylesene.
Yok be abi. Mutluyum bakma. En tepeye çıkacağım diyordun. Bir kayboldum ortalıktan. Baksana. Nüfuzlu konuklar, gazeteciler, fotoğrafçılar, filmciler, korumalar, herkes. Herkes dört dönüyor etrafında.
İstedim aldım. Fena mı oldu?
Olur mu? Onu seyretmeye geldim buraya. Yükselmeni. Ama bir şey unutmuşum. Kendimi. Birlikte çıktık yola. Senin hiçbir şeyin yoktu. Şimdi her şeyin oldu. Benim her şeyim vardı. Param, nüfuzlu bir ismim, ailem. Şimdi hiçbir şeyim kalmadı.
O hariç. Olsun be abi. Varsın hiçbir şeyim kalmasın. Selma var ya. Bu kadın var ya. Bu kadın benim her şeyim Ramiz abi.
Korktum Ramiz. Ne yapıyorsun orada? Ne oldu?
Bitti Selma.
Bitti. Ha. Söyledin mi Kenan'a? Tamam mı dedi, ne dedi? Üzüldü mü çok? Bir şey desene. Çok mu kötü?
Bilmiyor Kenan. Bilmeyecek.
Ne bitti o zaman? Nasıl?
Bitti işte. Öyle olması gerekiyor.
Doğruyu söyle bari. Bitti diyorsun ya. Hiç olduk mu biz? Söyle. Hiç sevdin mi beni?
Sevmedim. Anlık bir şeydi geçti. Unut beni. Kenan'a dön.
Hırsından yaptın değil mi? Her şeyin vardı senin. Ama ben Kenan'laydım. Dayanamadın değil mi? Kullandın beni. O yüzden çağırdın Kenan'ı. Beni başımdan atmak için. Aşağılık yalancı! Ramiz. Ramiz dur ne olur. Sevdin beni biliyorum.
Görüyorum işte. Gitme. Gitme.
Ben değil, Kenan hak ediyor seni.
Ramiz abi, aldım çiçekleri. Selma ne oldu? Ne oldu, niye toplanıyorsun?
Gidiyorum da ondan. Defolup gideceğim. Bir daha hiçbiriniz göremeyecek yüzümü.
Ne? Nereye gidiyorsun? Selma, yeni geldim ben daha.
Her şey seninle alakalı değil, tamam mı? Senden başkaları da var bu dünyada. Bir dön bak etrafına ya, bir dön.
Ramiz'i mi diyorsun? Üzdü mü seni? Kavga mı ettiniz? Ben konuşurum onunla. Terstir merstir ama dinler beni. Ne oldu söyle, ben düzelteyim aranızı.
Yapma ne olur. Öldürecek misiniz siz beni?
Ne yaptım ki? Selma. Selma, Selma dur.
Bırak şunu.
Bırakmam.
Bırak dedim, ne yapıyorsun?
Seninle geleceğim.
Nereye geleceksin?
Nereye gidiyorsun işte, senle geleceğim.
Kenan niye yapıyorsun?
Dayanamam ki bu haline. Nasıl bırakırım seni? Yanında duracağım.
Elini tutacağım. Sana bakacağım. İyi edeceğim.
Kenan. Kenan.
Ağlama artık, tamam bak. Geldim. Kavuştuk işte.
Olmaz. Kavuşursak aşk olmaz.
Olacak. Seni hiç bırakmayacağım, söz. Gel. İzin ver iyi edeyim seni. Gel kendini bana bırak. Bana yaslan. Gel. Ver elini. Gel. Gel. Tamam.